Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün hani bir süre aradan sonra, bugün derken bir süre aradan sonra tekrar birlikteyiz. Tabii ki gündemi meşgul eden birçok konu var. Yani bunların içinde işte siyaset var, dünyadaki gelişmeler var ama onun da ötesinde dolarla altın var. Çünkü ne yazık ki rezerv para olarak biz e, kullandığımız için doları, dolar bizim e, maalesef olmazsa olmazımız haline geldi. Ya bir devlet için kötü bir uygulama ama birçok ülkenin rezerv parası, yapacak bir şey yok. Türkiye'de dahil birçok ulus ülke bu rezerv paradan kurtulmaya, doların boyunduruluğundan kurtulmaya çalışılıyor. Tabii bu işin genellemesi ama şimdi burada önemli olan sizin e, cepleriniz veya sizin bu işten nasıl zararlı karlı çıkacağınız diye bir konuşma yapalım. En azından belki birilerine bir faydam olur. Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ee, ben doların elde tutulmasına karşıyım. Çünkü doları elde tutmanın çok alemi yok. Ee, neden alemi yok onu da söyleyeyim. Ee, doları tuttuğunuz sürece dolar dünyada aslında değer kaybediyor. Her ne kadar Türkiye'de e, belirli bir yükseliş yaşasa da, ki bu da bir süre sonra durulacaktır. Ondan sonra e, dünyadaki gelişmelere bağlı olarak doların değer kaybına tanık olacağız. Çünkü dünya hem bir savaşa doğru sürükleniyor ne yazık ki. Yani kötümserlik e, hani burada sergilemek istemiyorum ama ne yazık ki dünya bir e, dünya savaşına doğru adım adım gidiyoruz. Her an bir sıkıntı çıkabilir. Umulmadık bir yerden bir fitil ateşlenebilir. Umarım olmaz. Bu bir öngörü değil, bir dilek, iyi dilektir. Umarım öyle bir şey olmaz. Çünkü bütün ülkelerin felaketi olur. Ama bu arada bu gelişmeler hem doları hem de altını hızlandırdı. Şimdi dolar e, şu an bugün ne kadar bilmiyorum ama iki bin sınırına dayanıyor. Ki e, geçtiğimiz günlerde Bank of America'nın bir e, tahmini vardı arkadaşlar. O da bu ayın ortalarında, daha doğrusu Haziran ortalarında ya da Temmuz ortasında iki bin doları altının onsu iki bin e, doları geçer diye bir uyarı vardı. Çünkü doların artık daha fazla yükseltilmeye, yani Fed'in politika faizini daha fazla e, artırmaya tahammülü yok. Aslında Fed'in var da Amerikan piyasalarının ve dolayısıyla dünya piyasalarının yok. Öyle bir sıkıntı var. Yani Fed artırabileceği kadar artırdı. Unutmayalım, üç dört tane banka iflas etti. Amerika Birleşik Devletleri'nde iki tanesinin haberini yapmıştık zaten daha önce. Bunların iflas sebebi politika faizinin bankaların faizinden yüksek olmasıydı. Bu nedenle bankalardan kaçan mevduat nedeniyle iki banka battı.
Ve ani büyük para çekimi nedeniyle unutmayalım her bankayı batırabilirsiniz. Dolayısıyla bu kaderi yaşadı iki tane Amerikan bankası, geri kalan iki tanesi küçüktü. Fakat altın Türkiye'de kendine göre bağımsız bir yol çiziyor. Şöyle yol çiziyor. Şimdi dünyadaki altının onsuna göre evet bizdeki altın da hareket ediyor ama bizdeki altın doların Türk lirası karşısında kazandığı değere göre de hareket ediyor. Dolayısıyla Türkiye'deki altın hesabı olanlar, ki ben buna karşıyım çünkü gerçek altın değil ama şu an onu durduruyorum, daha sonra açıklayacağım. Ee, bu altını olanların avantajına çalışıyor. Her zaman size yıllardır söylediğim bir şey var. Unutmayalım, ben buradan defalarca altın tahmini yaptım. Gene de yapacağım, bugün de yapacağım. Ama bunların hiçbiri yatırım tavsiyesi olmayacak. Ben yatırım tavsiyesi olarak yapmıyorum. Sadece size bir e, fikir vermesi açısından, size fayda etmesi açısından yapıyorum. Ve şöyle diyorum. Şimdi altın antik çağdan bu yana hiçbir zaman değer kaybetmedi. Yani insanoğlu var olduğundan beri, altını keşfettiğinden beri altın hep değer kazandı. Zaman zaman düşüşler oldu mu? Günümüzden bahsediyorum. Oldu. Bilerek ve istenerek baskılandı mı? Baskılandı. Bu nedenle geçici düşüşler yaşandı. Bunlar bir çeşit spekülasyondur. Bilerek ve isteyerek yaptılar. Tıpkı borsada yaptıkları gibi. Aslında sizlerin altınlarınızı, o küçük yastık altı dediğimiz, hani üç beş tane altınınız var ya da küçük birikiminiz var, altın hesabı açtınız. Onlara göz diktikleri için sizin satış yapmanızı isteyip o satışlardan bunlar alım yaparak kar etmek istedikleri için, yani sizleri sömürmek istedikleri için altın üzerine oyunlar devam ediyor ülkemizde. Fakat altının şu anda çok güçlü bir seyri var. Neden? Ben zaten bu programda, daha doğrusu Z Talk'ta ve Never Yok'ta da aynı şeyi söylemiştim. Ee, Haziran'da bin beş yüzü bulacak demiştim. Hemen hemen buluyor. Çünkü gidiş ve seçim sonrası tabii ki uygulanacak bir takım önlemler nedeniyle altının yükselmesi kaçınılmazdı. Bu doğal bir yükseliştir. Ha, bundan sonraki üç ay içinde ne olacak? Yavaş yavaş yükselmesine devam edecek. Onu söyleyeyim. Çünkü altının yükselişi aynı zamanda piyasalarına kaçan, hani nakit paranın bir yerde kendini güvence altına alması anlamına geliyor. Bu sizler için de geçerli. Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Örneğin küçük birikimleriniz var. E bunları korumaya çalışıyorsunuz. E değer kaybetmesini istemiyorsunuz. İki tane seçeneğiniz var. Dolar veya altın. E dolar güvenilir bir liman değil.
Yarın öbürsün büyük bir para girişi olduğu zaman yurt dışından e, dolar bir anda, daha önce yaşadığımızı unutmayın, on sekiz liradan on dört liraya düştüğünü hiç unutulmasın. Aynı kabusu gene yaşatır ama altında böyle bir şey yok. Altında böyle bir şey olamaz. Bu nedenle tabii ki önerim altın. Çünkü altını günübirlik bir kumar oyunu gibi hani alıp satmadığınız için altın her zaman için size para kazandıracaktır. Ama her defasında şunu söyledim ve ısrarla söylemeye devam ediyorum. Toprağınız varsa altın almak için satmayın. Toprak altından da değerlidir. Toprak her şeydir. Toprak bizim yaşam kaynağımızdır. Yani unutmayalım. Toprak bize ait değil, biz toprağa aitiz. Bunun değerini bilin ki gelecekte bu toprağı da elinizden almak için dünya devleti, küresel dünya devleti, o şeytani yapı elinden geleni yapacak, emin olabilirsiniz. Yani size şöyle diyecekler: sizin malınız mülkünüz olmasın, toprağınız da olmasın, onları kiralayın ya da istediğiniz yerde, beğendiğiniz bir yerde kiralayın, belli bir süreliğine çalıştırın, sonra bize devredin. Yeni bir dünya düzeni gelirken yeni dünya düzeninin anlayışı da bu. Bu sadece toprak konusunda değil, ev, araba, hatta giysilere kadar uzanacak bir zincir. Bu nedenle altının önemi her geçen gün artıyor. Altın dünyada, bir kere onu söyleyeyim, dünyada bütün ülkelerde değer kazanmaya başladı. Çünkü dünya bir savaş ortamına girdi. Şu an sadece Rusya ve Ukrayna üzerinden bir savaş varmış gibi şu an e, insanlar, hani ülkemizde özellikle e, olaya öyle bakıyorlar. Bu çok yanlış, çok yanlış bir e, bakış açısı. Aslında Asya Pasifik şu an kaynıyor. Her an dünya savaşına gidebilecek bir kıvılcım çakılabilir. Çok ciddi ve kötü günlerden geçiyoruz. Yani daha bugün gene iki tane Çin uçağı Amerikan uçaklarını engelledi. Bu engellemelerin günün birinde iki taraftan biri düğmeye basıp füzelerden birini ateşlediği zaman o kıvılcım çakılmış olur ve hiç ummadığınız bir anda dünya savaşının ortasında görürüz ki kendimizi, bu bir felakettir insanlık için. Gerçekten insanlığın tekrar mağara devrine dönüşünün habercisidir o da sağ kalanlar için. Kaç kişinin sağ kalacağını da bilemiyoruz. Ama böyle bir koşullarda ne nakitin değeri olur, ne doların değeri olur, ne de başka bir para biriminin, euronun falan değeri kalmaz. Tek değerli olan değerli madenler. Değerli madenlerin de zirvesinde olan altındır. Bunu söyleyeyim. Şimdi e, altın için bana hep soruyorsunuz. Sağ olun. Yani ben dediğim gibi yatırım danışmanı değilim. E, sizlere sonuçta Bir şeyi anlatırken e, diyorum ki sizi yönlendirmiyorum. Kendinize göre hani düşünün. Benim anlattıklarımı sadece bir fikir olarak algılayın. Yani bu nedenle de e, ben Eylül ve Ekim aylarında altının bin yedi yüz lira civarında olacağını düşünüyorum. Yani neden? Çünkü gidiş yavaş yavaş o tarafa doğru gidecek. Bunu kendi YouTube kanalımda da açıkladım. Burada da açıklıyorum. Yani bin yedi yüzü görme ihtimalimiz çok güçlü. Peki yıl sonunda ne olur? Bank of America yıl sonunda e, altının onsunun iki bin beş yüz dolar oldu, olacağını iddia ediyor ki dünyanın en önemli altın bankası, devletlerin altınını elinde tutan bir banka. Bu nedenle e, arkadaşlar e, orayı da baz alıp oradan Türk lirasına çevirip hani gram altına çevirdiğimiz zaman e, ortalama bin sekiz yüz elli bin dokuz yüz lira çıkıyor. Buna enflasyon farkını da eklersek yani yıl sonunda altın bin dokuz yüz ile iki bin bandını görebilir. Bunlar çok büyük rakamdır. Büyük yatırımcı için, büyük paralar yatıranlar için gerçekten e, çok büyük rakamlar. Ama ben her zaman söylüyorum, büyük yatırımcı ile işim yok. Onlarla işim olmaz. Ben küçük yatırımcı alın teriyle para kazanan sizlerin paranızın değerini nasıl koruyacağınızı, altına çevirip ne şekilde muhafaza edeceğinizi anlatmaya çalışıyorum. Bu arada yani programın sonu geliyor e, saatimizin. O arada kısa bir hatırlatma yapayım. Altın, şu an dünyada var olan altın açılan mevduat hesaplarına göre onda bir oranında daha az. Yani şu an dünyada var olan altının on kat üzerinde bir altın hesabı var arkadaşlar. Buna bütün ülkeler dahil, Türkiye'de dahil. O yüzden siz bir altın mevduat hesabı açtırdığınız zaman aslında sizin sadece altın mevduat hesabınız var. Altınız yok. Alabiliyorsanız reel altın alın ama reel altın alımına sınır getirildiğini biliyorum. Yani bugün gidip büyük bir para karşılığında kuyumcudan çok yüklü miktarda alamazsınız veya kapalı çarşıdan alamazsınız. Ona bir sınır var zaten, öyle bir altın yok piyasada. O kadar altın yok. Bu nedenle altın mevduat hesapları aldı başını gidiyor. Bütün dünyada altın mevduat hesapları var. Bunu Amerikan, yani daha doğrusu F E D uydurdu. Amerika'da başlattılar. Bizim ülkemiz dahil her yere yayıldı. Peki altın mevduat hesabı ne işe yarar? En azından paranızın değerini korumasına yarar. Yani elinizde altın yok ama hani piyasadan bir tık daha aşağıda olmak şartıyla bankalardaki altın hesabı bir şekilde sizin paranızın değerinin düşmemesini sağlar. Ama yarın öbürsün vadesi doldu, hadi benim altınımı ver derseniz kimse size hiçbir banka altın vermez. Sadece hesabınızı boşaltıp kapatmakla yetinirsiniz. Yani altın mevduat hesabının karşılığı yok.
Bunu F E D dünyadaki altının gidişini bir şekilde frenleyebilmek, baskılayabilmek amacıyla yaptı. Onu söyleyebilirim. Yani şöyle anlatayım size daha doğrusu. F E D bunu bilerek ve isteyerek yaptı ki dolar değer kaybetmesin diye. Mesela altın onsu çok mu yükseliyor? İşte F E D'in yan hesapları ve o işte büyük e, yatırımcıların bir anda devreye giriyor. Çok yüklü miktarda altın mevduat hesaplarından satışları geliyor. Bu satışlar nedeniyle bir anda altının değeri sahte olarak düşürülüyor. Aslında altın değeri düşmüyor. Bu hesaplar yüzünden düşüyor. Aynısı Türkiye'de yapılıyor. <clears throat> Birileri, çok yüklü miktarda altın mevduat hesabı var Türkiye'de. Aynen borsada yaptıkları gibi eğer sizin paranıza göz dikmişse çok yüklü bir satış yapıyor. üç dört lira birden ya da iki üç lira birden düşürüyor. Evet, iki üç lira çok büyük rakam gibi görünmez gözünüze ama onlar için çok büyük rakamdır. Çünkü milyarlık alımlar söz konusu ve dolayısıyla siz o korkuyla elinizdeki aa bu düşecek ben bari satayım dediğiniz zaman altın mevduat hesabınızdan altın sattığınız zaman siz de bu plana dahil oluyorsunuz. Yani altın değerini düşürmüş oluyorsunuz. Siz bunları yaparken o atak yapanlar bir anda altınları, altın mevduat hesabı yeniden açıp altınları toplamaya başlıyor. Ve dolayısıyla çok büyük karlar elde ediyorlar. Onu söyleyebilirim. Bu nedenle e, yapacağınız tüm yatırımlarda bunlara dikkat etmenizi öneriyorum. Yani burada söz konusu olan sizin e, bir şekilde cebinizdeki para, dediğim gibi alın teriyle kazanıyorsunuz ve kazandığınız bu paranın e, bir şekilde korunması gerekiyor. Ben de size bu konuda yardımcı olmaya çalıştım. Altın hesabı yaparken e, bir uyarım daha var. O da şu. E, dünyadaki gelişmeleri mutlaka kontrol edin. Yani altın ne zaman değer kazanacak diye düşündüğünüzde, düşündüğünüz zaman bir de dış dünyayı kontrol edin. Yani büyük resme bakın. Mesela Asya Pasifik'te ne oluyor? Mutlaka bakmanız gerekiyor. Eğer oraya bakmazsanız altın olayında gol yemeniz kaçınılmaz olur. Yani mutlaka altında belli bir perspektiften bakmanız gerekiyor. O da çok geniş bir açıdan bakmanız gerekiyor. Yani Asya Pasifik'te Çin-Amerikan gelişmeleri nasıl? Amerika'nın Güney Amerika ile ilişkileri nasıl? Veya Asya'da Endonezya, örnek veriyorum yani, işte veya işte Filipinler Amerika'ya karşı şu an nasıl bir aralarında çatışma var mı? Bir işbirliği var mı? Bunların hepsine bakıp Ondan sonra oturup altını değerlendirmeniz gerekir. Eğer dünyanın herhangi bir yerinde yeni bir savaş patlak verirse emin olabilirsiniz ki altın iki üç tık daha yukarı gidecektir. Çünkü savaş zamanlarının en garantili, en kesin e, hani şeylerinden biri, güvenceli yatırımlarından biri altındır. Birinci ve İkinci Dünya Savaşlarında tüm paralar değer kaybederken altın hep kendini korudu, yükseklere doğru gitti. E daha önceki e, hani bin sekiz yüz bin yedi yüz yıllarda da öyle. Yani sonuçta kağıt para diyoruz. Kağıt adı üstünde kağıt. Yani para dediğimiz bir kağıt parçası. Bir değeri yok ama devletler bunu işte bir değer kazandırmış, üstüne belli rakamlar yazmışlar. Ama gerçek anlamda bir e, değer kazanacaksa bu da altındır. Altından başka da bir yatırım düşünemeyiz. O yüzden tekrar ediyorum, bu bir yatırım tavsiyesi değil ama yine de hani dikkate alın. Bundan sonra varsa küçük birikimleriniz, bunları bir şekilde değerlendirmeye bakın derim. Ee, ve bu durumda da programın sonu geldi galiba. Ee, yavaş yavaş programı sonlandırıyorum. Bir sonraki programda görüşmek üzere.